Anneciğim, gelini ilk nerede gördün?
Tanışmaya gittiğimizde gördüm.
Ne hissettin?
Yani ne hissettim? İlk başta böyle hani bir elektrik akımı oldu yani kızıma karşı.
Nasıl bir akım o?
Çünkü benim bir huyum var. Şöyle bir şey, bir insanı bir kere gördüğüm zaman mesela sevmediysem hiçbir şekilde ısınamam o insana. Ama ben Şeyma'yı gördüğümde ısındım. Elektrik aldım kendisinden yani.
Gelin hanım, sen kayınvalidenden elektrik aldın mı?
Ben ilk <laughs> zaman çok konuşamadım da sonradan sonradan konuşmaya başladık.
Konuşamadın mı?
Ya ben böyle genellikle çekingen duruyorum da ilk başlarda, sonradan ısınınca açılıyorum.
Böyle genç ve güzel bir kayınvalide göreceğini düşündün mü?
Hayır, hiç düşünmedim. Hatta girip bir merak edip fotoğraflarına baktım, bir düşündüm acaba annesi mi değil mi diye bayağı bir düşündüm.
Nasıl yani, inanmadın mı?
Çok genç göründüğü için inanamadım.
Zaten genç değil mi?
Yani böyle görenler ablam mı diyorlar mesela, hiç inanmıyorlar kayınvalide olduğuna.
İnanmıyorlar, evet.
Anneciğim, sende de hiç kayınvalide havası yok yalnız.
Yani zaten mesela biz çarşıya falan çıkıyoruz. Böyle işte anne dediği zaman hani kalabalık bir ortamda falan dönüp bakıyorlar. Anne mi? Evet, kaynanasıyım diyorum böyle. Yok artık daha neler diyorlar.
Kişin iç harcına devam eden gelinimiz mantarların kabuklarını soyuyor.
Onun da lezzetine bakacağız. Mantarlı kişinin de lezzetine bakacağız.
Haftanın yemeği kişe devam eden yarışmacımız iç harcı için soğan doğruyor.
Evet. Soymaya ben yardım edemiyor muyum?
Tabii ki edebilirsin ama 3 puanını alırım.
Aa, olmaz.
Anneciğim, 10 yıldır güvenlik görevlisi olarak mı çalışıyorsun?
10 yıldır bu işi yapıyorum.
Bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz?
Ya şimdi ben de başta herkesin düşündüğü gibi hani güvenlik görevlisi işte çok rahat, sürekli oturuyor. Hiçbir iş yapmıyor kavramıyla girdim bu işe. Tam dedim benlik bir iş.
Gerçekten mi?
Evet öyle, çünkü çalıştığım yer ben çamaşırhanede çalışıyordum ve çok sürekli böyle hareket halindeydik orada, çok yoruluyorduk. İşte bakıyordum güvenlikler sürekli oturuyor, hiçbir şey yapmıyorlar gibi geliyordu bana. Dedim bu iş tam bana göre. Sınavlarına girdim, kazandım. Ama öyle olmadığını gördüm bu arada.
Güvenlik görevlileri sadece oturuyor mu?
Hayır, oturmuyorlar. Şimdi şöyle bir şey, normalde bir meslek grubunda mesela hani yoruldunuz, eve gidince oturup vücudunuzu rahat ettirince dinlenebiliyorsunuz. Ama bizim sürekli kafamız yorgun. Mesela bir otelde çalışan güvenlik farklı, ne bileyim işte havaalanında çalışan farklı. Yani çok zor bir meslek.
Kiş için doğranan soğanlar kavrulurken brownie kurabiyeleri fırından çıkarılıyor. Gelin hanım, sen de güvenlik görevlisi olarak çalışmışsın.
Kayınvalidem güvenlik görevlisi olduğu için ondan sonra ben de kendi belgemi aldım, kartımı çıkarttım.
Ama pandemi sürecine denk geldiğimiz için maalesef çalışamadım.
Hiç mi çalışamadın?
25 gün kadar çalıştım.
Neden o kadar az?
Kayınvalidemin yerine geçtim 25 gün. Onu başka bir yere almışlardı. O gelince tekrar ben de evde oturmaya başladım. Temizlik devam.
Bizim sabit bir yerimiz olmuyor mesela, hani oluyor ama şöyle bir şey, mesela şirketten müdürümüz arayıp da işte şuraya gideceksin dediği zaman gitmek zorundayız.
Mantarlı harcın içine girecek kuru domatesler suda bekledikten sonra doğranırken pişen brownie kurabiyeleri cam tepsiye alınıyor. Cam tepsiye alınan brownie kurabiyelerin şerbeti dökülüyor. Anneciğim, dün seni sadece muhtar mı kızdırdı?
Muhtar kızdırmadı beni, herkes kızdırdı dün.
Ne yaptılar?
Çünkü herkes işte pişmemiş gibi, işte olmamış gibi diyorlar ama sesleri de çıkmıyor. Yani ya bu olmuştur ya olmamıştır. Yani kesin bir şey söyleyin. Pişmemiş gibi. Var mı böyle bir şey? Pişmemiş gibi bir şey.
Peki tavuk pişmiş miydi?
Hayır, pişmemişti.
Biraz daha pişmesi lazım dediler.
Hayır, sonradan pişmedi dediler. Yani bunu da söylediler ama sesleri çıkarak değil. Artık bilmiyorum korktular mı nedir muhtar hanımdan.
Peki senin üstüne neden geldi?
Beni rakip gördü kendine.
Gerçekten mi?
Evet, beni rakip gördü. Diğerlerini sessiz buldu, beni rakip gördü kendine.
İkiniz de gençsiniz, kıskançlık olabilir mi?
Olabilir.
Hanginiz daha fit?
Ben daha fitim.
Gerçekten mi?
Evet, ona bakaraktan ben daha fitim.
Aman bunları duymasın anneciğim.
Duysun, o da bana çok şeyler söyledi dün.
Ne dedi?
Yemekten anlamıyorsun dedi.
Valla işte ben söyledim. Yani çok aslında ben anlıyorum falan dedi ama bence anlamıyor. Hani sadece muhabbet olsun diye söylediğini düşünüyorum yani. Çünkü ben zaten olmayanı kabul ettim. Onlardan önce kabul ettim. Hani bakın bu zaten olmamış. Sizinle birlikte ben de aynı fikirdeyim diye söyledim. Bence biraz gündem yaratmak istedim.
Söylediğim bütün her şey de doğru yani. Benim sonuçta pişmemişti. Artı misketlerin yanında tekrardan tavuk getirmişti. Yani o uyumsuzdu bir kere zaten. Anlamadığı onun belliydi.
Kiş için kaşar rendeleyen yarışmacımız mantarları soğanlarla birlikte kavurmaya başlıyor.
Dünkü kiş ben beğenmedim çünkü sucuk katmıştı. Sucuklu biraz hoş olmamıştı yani.
Kişin buzdolabında dinlenen hamuru merdaneyle açıldıktan sonra kek kalıbına alınıyor. Hamuru ince açacaktın ama kalın oldu.
Değil.
Hayır, ince.
Kalıba yerleştirilen kiş hamurunun fazla gelen kısımları kesilerek alınıyor. Anneciğim, seni fırın işlerinden anlamıyorsun diye eleştirdiler.
Anladığımı biliyorum çünkü siz de buradaydınız yani görmüşsünüzdür o şekilde benim söylediğim şekilde yapıldığını, yani üst tarafta piştiğini hamurun görmediniz mi?
Aynen öyle yaptılar anneciğim. En üstte pişirdiler. Üstü pişti ama altı pişmedi.
Üstü pişti, altı pişmedi birden ve çöktü yani bu.
Gelini çok genç. O topun ağzına gelinini vermemesi lazımdı.
Ya fırsatı kaçırmadı.
Hani fırsatı değerlendirdi. Yapacak bir şey yok. Bakalım. O da bize böyle bir fırsat yaratırsa biz de kaçırmayız.
Benim konuştuklarımın hepsi doğruydu ve hepsine de bir itiraz yöntemi buldular. Bana dün çok haksızlık yaptılar. Yani ben her şeyi doğru söylediğim halde bayağı haksızlık yaptılar ve sinir ettiler beni.
Bu arada çok ağır hareket ediyorsun gelin hanım.
Şu an beni zorlayacak tek şey bu.
Nohutlar nerede?
Ne nohutu?
Nohut koyacağız kabarmasın diye. Üstüne hamur kabarmaması için nohut koyacağız ve hamuru deleceğiz.
Hanımlar, kalan süreniz 1 saat 25 dakika. Çatalla delikler açılan kiş hamuru yağlı kağıt ve folyoyla kapatılıyor. Hamurun kabarmaması için üzerine nohut koyan gelinimiz hemen fırına veriyor. Ardından mantarlı harcına karabiberle toz biber ve pul biber döküyor. Gelin hanım, 10 aylık evlisin. Evlilik nasıl gidiyor?
Şu an çok iyi gidiyor.
Kıskanç mısın?
Hayır, çok kıskanç değilim. Yani öyle telefon karıştırma huyum yok. Kim aradı, kimle konuştun asla sormam.
Peki Batuhan kıskanç mı?
Kıskanç tabii ama o da dediğim gibi telefon karıştırmaz, sürekli hesap sormaz.
Duyduğuma göre birisinin kıskançlığı çok fazlaymış.
Kayınvalidemin öyle.
Ben çok aşırı kıskancım.
Kocanın yazışmalarını bile takip ettiğin doğru mu?
Evet, ediyordum bir ara. Ama şimdi etmiyorum.
Hadi canım.
Evet, etmiyorum.
Telefondaki yazışmalar direkt sana geliyormuş.
Evet, doğru.
Nasıl oluyor?
Çocukların yardımıyla. <laughs>
Eşin çapkın mı yoksa?
Biraz öyleydi kendisi. <laughs> Ya yani evlenmeden önce öyleymiş. Tabii anlatıyordu bana. Ben de yine devam eder gibisine öyle o şekilde düşündüğüm için bakıyordum yani, telefonunu kontrol ediyordum.
Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Şu an kremanın paketiyle boğuşuyorum.
Kişin mantarlı harcına yumurta kıran gelinimiz kremayla karıştırdıktan sonra rendelenmiş kaşarları ekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.